Arkadaşlar bakın şurada e, Minecraft Pocket Edition e, bir nokta bir sıfır işte falan yazıyor. Ona basacaksınız. Basıyoruz. Şimdi devamını gösteriyorum arkadaşlar. Güzel. Evet, burada Minecraft Pocket Edition bir nokta bir nokta sıfır yazıyor. Buna basıyoruz arkadaşlar. Yedek olanı değil, üstündekine. Özür diliyorum arkadaşlar, biraz uzun sürdü. Heh, açıldı arkadaşlar. Arkadaşlar burada iki bir saniye sayıyor, beş saniye. Buradan indirme bağlantısına git diyor. Hmm. Burada bir reklam gelecek. Ondan çıkıp bir daha basacaksınız.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi açıldı. Buradan mavi mavi işte çağ bir şeyler yazıyor. Şuna basıyorsunuz. İndirme tuşuna basıyorsunuz. İnmeye başlıyor. Sonra buradan çıkıyorsunuz arkadaşlar. İndikten sonra indikten sonra arkadaşlar çıkıyoruz, bir dakika. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gelmiş. Buna basıyorsunuz. Bir sonraki yükle dedikten sonra arkadaşlar e, telefonunuzu alan varsa zaten direkt indirecektir. Oyuna direkt gir girip oynayabilirsiniz. Online oynanıyor mu bilmiyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.